Merhaba arkadaşlar. Bugün ben oyun inceleme ekibinden Enes. Size bugün Ninja Blade inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir oyun, eğlenceli bir oyun mu onu gözleyeceğiz. Ev game basalım. Nasıl olsun? Normal olsun. Buradan istediğiniz PC settings, keyboard falan, advantage. Yani burada şeyleri yapabiliyorsunuz. Oyun ayarlarını yapmadan önce bu güzel bir ekran, böyle ekran çıkması güzel. Oyunumuza başlıyoruz. Loading diyor. Ya mesela nasıl diyeyim, mesela oyun bilgisayar nasıl kasacak. Önce oyuna girmeden önce şey yapabiliyorsunuz. Direkt ekran getiriyor PC settings falan. Tokyo'dayız. Ağustos ayının 12. 2015 mi? Böyle bir şey yazıyordu. Buraları izleyelim mi? İnceleme zaten, bölüm değil. Onun için izlemeye gerek yok. Evet. 2015 saat 9'da Ağustos'un 13'ü. Evet. Bakalım. Böyle ejderhalar falan var. Canavarlar. Şöyle kestik arkadaşlar. Bir daha. Ah, yanlış tuşa bastım. Oyunun sesi çok açık ya galiba. Kısarım birazdan. Evet. Evet, excellent. Ejderha indirdi. Oyun ilk defa bu yerden başlıyor. Arkadaşlar. İşte böyle güzel oyun. Dış grafiki önemli değil. Mesela binalar falan o kadar güzel gözükmüyor ama karakteri basın açısından karakterini resim falan yapabiliyorsun. Böyle havada falan hareketler, daha şimdi zombiler falan çıkacak arkadaşlar. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyor musunuz diye soracaksınız. Tavsiye ediyorum. Böyle güzel, bilirsiniz God of War diye bir tane oyun vardı. Ona çok benziyor arkadaşlar. Mesela canavarlar falan çıkıyor şimdi. Zaten ilk 10 dakikasını oynayacağım. Şimdi. Kıyafetimde hiçbir şey yok. Bak, zombiler falan var.
Yeah, I found a few.
Başlayalım. Böyle arkadaşlar zombilerden X falan çıkıyor, onları alıyoruz. God of War tarzı bir şey. Özel yeteneklerimiz de gelecek ilerlerde. Ha, burada ben biraz oyun sesini kısmak zorundayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Birazcık şunu kısayım ya.
Tamam, bu kadar. Evet. Bu iyi arkadaşlar. Ranged atak diyor. Şu. Arkadaşlar oyunu en son grafiklerde oynadığım için FPS düşmesi olabiliyor. Bunun için kusura bakmayın. Zombileri öldürüyoruz. Fan efektleri falan çok iyi olmuş. Oyunun sesi çok çıkıyor hala ya. Önemli değil ya. Onu ben kısma şansım var. Evet. Evet. Şimdi God of War'a bağladık. Aa, yanlış tuşa bastım. Evet arkadaşlar, böyle tek baştan başlatmaya geri sarıyor. Tekrar o şey yapabiliyorsun. Biraz kötü olmuş ama yine de güzel. Zıplıyoruz. Arkadaşlar bir de oyunda şey var. Mesela Easy'de oynarsanız böyle zıplama şeyleri falan gelmiyor.
Whoa, Andy, you reading this?
Normalde oynarsanız daha çok eğlenceli oluyor. Onun için hard'da ya da normalde oynamaya çalışın.
I'm always careful. No spots.
Bunu ben daha dün keşfettim. Onun için siz de normalde oynamanızı tavsiye ederim. CTRL ile koşuyoruz. Ateş var sende. Gel buraya gel. Şimdi zombiler gelecek. İnceleme işte arkadaşlar. Böyle zombiler falan öldürüyoruz. Oyunun onda kaç tavsiye edersiniz diye soracaksınız. Ama bence onda 9. Grafikler, dış grafikleri olduğu için bir puan ondan kırdım. Başka kıracağım bir puan yok. Oyunun grafikleri gördüğünüz gibi çok güzel. Böyle ileride yetenekleriniz falan oluyor. CTRL ile böyle özel yetenekleriniz falan var. Duvara Assassin's Creed ve God of War'un birleşimi oyun. Çok güzel. Size öneririm yani. Evet. Şimdi Space'e basıp kafasına zıplayacağım da. Zıpladım.
Geçirdim kafasına bir tane. Hücum. Sonra bir daha vurdum. Bir daha vurdum ve öldürdük büyük ihtimal. Evet, öldürdük zannettik ve öldürmedik. <laughs> Evet. Hemen geçeyim buraya ya. Adam aşağı düşüyor, bir şeyler oluyor, hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi buradan zıplıyoruz. Buradan. Evet arkadaşlar, bu adamı takip edeceğiz.
Now, as I taught you, use strength and speed to counter the force of gravity.
Bu bizim arkadaşımız, yardım ediyor. Şimdi duvardan yürümeyi öğreneceğiz. <laughs> Bukta kaldı, dur. Duvara tırmanma falan da var. Şöyle, ah düşüyordum. Evet arkadaşlar, şöyle duvarda yürüyebiliyoruz. Zaten yanlış yaptım. Buradan gidiyoruz. Burası. Hayır ya, düştüm. Evet. Düştüm boku bokuna. Evet, hemen şurada geçelim.
Now, as I taught you, use strength.
Evet. Evet, burayı rahat geçtik. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi cam kırıkları falan, hareketleri falan yapabiliyorsunuz böyle. Mesela oyunu sistem gereksinimi o kadar istemiyor arkadaşlar. Ama iyi bir ekran kartını hak ediyor oyun. RAM az istiyor ama ekran kartı biraz fazla. Bunları araştırmanız, ben diyemedim, kusura bakmayın. Videonun altında paylaşacağım. Şurada da duvarın üzerinden yürüyoruz. Şöyle. Oyun bence çok iyi. Vay, ben bunu ilk kez alıyorum. Çok ilginç. Ya, Health Peace. Büyük ihtimal canımızın sağlığını geliştirmek için yarıyor. Burada ben bir ilk de korkmuştum. Canavarlar çıkıyor. <laughs> Zombiler. Böyle arılar. Ya sana da yapacağım.
Evet, şuraları, evet. Evet, tam zamanında kaçtık. Evet. Son anda kaçtık. Evet arkadaşlar, bu özel yeteneğimiz olacak. Bunu arkadaşımız attı. <clears throat> Bence iyi bir şey. Mesela o şeyi atınca ateşler falan şey oluyor. Ben ilk de nasıl atacağımı bulmadım. H tuşuyla nişan alıyor. H'yi bırakınca atıyor. Sol tıkla falan değil yani. Bunu karıştırabilirsiniz. Böyle adam onu ateş söndüğünde kaçıyor.
Quickly! We must go after it!
Hemen. Burada yanlış yere düştüm ben ya. Burada ne yapacağız? Dur bakalım. Anladım. Anladım anladım ya. Bir dur ya abicim ya. Evet, artistlikle çıkmayı. Evet. Şöyle gidiyoruz. Zıpla. Tutun. Space'e basıp tut bırak. Evet. Evet.
Up this wall. Faster!
Aa, duvarda yürümeyi gösterecek. Aynen böyle. Evet. Biz de yapacağız. CTRL'e basıp böyle.
The beast is getting away! Hurry!
CTRL'e basıp düz duvara tırmanabiliyorsunuz. Mouse yukarıda tutup. Şimdi burada ilk yapamadım. Ne oluyor ya buna? Böyle CTRL. Evet, aynen, çok iyi. Oyunun böyle zıplamaları falan çok iyi olmuş. Ben bunları çok beğendim. CTRL ile tutunuyoruz. Sonra zıpl. Aa. Assassin's Creed ve God of War'ın birleşimi. Bence oyun. Vursana be. Aa, kaçırdım. Oo, yine de kaçırmadım, iyi oldu. Evet. Dur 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 ya. Evet, evet, evet. Evet. Evet, çok iyi. Oo, oo, çok iyi yaptık be hareketleri. Çok iyiydi ya. Oyunun böyle çok zevk arttırıyor böyle hareketler. Onun için oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Ben çok sevdim oyunu. Bitirmeyi düşünüyorum. Of, yine öldürdük. Sen gel bakalım. Evet, evet. Yine öldürdük. Şu puanlarımızı alalım. Oo. Yine bizimki.
Hem atlıyor hem kaçıyor işte. Evet arkadaşlar, şimdi özel yeteneğimizi kullanacağız. Evet. Evet arkadaşlar, özel yeteneğimiz de çok güzel. E tuşuyla bırakıyoruz. Böyle rüzgar ateşleri söndürüyor ya da şu gördüğünüz sol ekranın yeşil canımızın altında özel yeteneğimizin tüpü var. Böyle E tuşuna bir kere basarsanız öyle şeyler yapabiliyor. Şimdi yere düştüm. Buradan geçmemiz için ilk önce buraya E tuşuna basılı tutuyoruz. E tuşunu bırakıyoruz. Aynen böyle. Sonra duvarda yürüyoruz. Şu yanlış oldu. Böyle. Ah, yine düşmeyeyim. Evet. Yine aynı şekil. Atıyoruz böyle. E. Evet. Bakalım. Şu grafikler falan güzel olmamış ama oyunun zevki çok iyi. Çok sevdim ben oyunu. Çok salak gibi yere attım. Boşuna seri gitti. Ulan yine mi olmadı? Evet. Git. Abicim. Ben çaktım, uzaktan atamıyoruz. Uzaktan atılmıyormuş arkadaşlar. Bir mesafesi var. Şöyle duvarda yürüyelim. Çıkalım. Abicim ya. Evet. Hızlı çıkalım. Arkadaşlar burada sadece bir E'ye bak. Ah. Ay. Zombiler de var. Evet. O zombi ölmüş. Oo, çok zombi var. Hayır hayır hayır. Dur. Dur dur, ateşleri ben yok ettim. Oh, işte bu. Şimdi puanları falan alalım. Arkadaşlar kıyafet giydirmeye de bir bakacağım. Göstereceğim size. Unutmazsam tabi. Evet.
Şöyle ateşleri. Aa, yine bu canavar. Ninja Vizyonu açabiliyoruz arkadaşlar Q tuşuyla. Aa, çok iyi. Aa. Ah. Ah şimdi. Şimdi gelsen. Aman. Arkadaşlar bu canavarı geçmek için ateşini söndürmemiz lazım. Ateşini söndürdüğümüz şu E tuşuyla bunu attığında ateşi gördüğünüz gibi sönecek. Sonra saldırabilirsiniz. Bunun vuruşlarından kaçmak lazım. Aa. Abicim vur, vur, vur. Vursana. Of, FPS düştü. Of. Dur be. Kaç, kaç, kaç. Oo, oo. Düzeldi arkadaşlar. Tamam. Herhalde bir şeyler oldu bilgisayara. İkinci atışımızda olacak. Bakalım kaçalım. Hemen hadi hadi dol. At hadi. Evet. Şimdi saldırıya geçeceğim. Arkasından saldırırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar size daha olağanüstü grafiklerle oynamak için inceleme yaptığım için onun için iyi bir şey yapmaya çalıştım. Bütün son grafiklerde oynuyorum. Onun için FPS düşmesi olabiliyor, kusura bakmayın. Yine yapma. Gel buraya gel.
Gel sen buraya gel. Şimdi gel. Evet, son duanı et bakalım. Fox Yalnız. Hadi lan. Hala öleceksin, hala mı yapmaya çalışıyorsun? Yağmur yağıyor. Oo. Hala canlı ya. Kaçtım. Kaçtım. Oo. Havada öldüreceğiz. Evet. Evet. Evet, daha hala yaşıyor arkadaşlar. Çok. Uf. Aa, yanlış tuşa bastım. Aa, gitti ya. Evet. Aa, devam devam gel. Tak kafaya ekstra. Tak kafaya bir daha. Oo. Şimdi adam işi bitti bu sefer. Evet arkadaşlar, incelememiz bu kadardı. Çok izlenme olursa bölümlerini getirebilirim. Herkese iyi, iyi oyunlar.
All right then.
Sizin altında yorumlarınızı bekliyorum. Abi şuraya da geçeyim de. Şimdi herkese iyi oyunlar diyorum, diliyorum. Oyun indirmenizi tavsiye ediyorum.